Herkese merhaba. Bugün sizlere tekne fırınından bahsetmek istiyorum. Çünkü e, Instagram'da özellikle bazen yemek paylaşımları yapıyorum. Hatta blogumuzda da e, bazı yemek tariflerim var. Orada yemek paylaşımları yaptığım zaman arkadaşlarım merakla soruyorlar. Teknede fırında mı var, ne farkı var, nasıl kullanılıyor? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi teknede bir fırınımız tabii ki var. Ee, evdekinden farkı üstündeki ocağın iki gözlü olması. Evdeki gibi dört ya da daha fazla bir göze sahip değil. Fırınının da farkı e, ocak gibi tüple çalışıyor olması. Yani evdeki fırınlarımız gibi elektrikle çalışmıyor tekne fırını. Tüple çalışıyor. Şu çakmakla yakılıyor daha doğrusu. Bu benim en yakın fırın arkadaşım. Ondan sonra ve bizim fırınımız alttan yanıyor. Ee, bazı fırınlar bildiğim kadarıyla sadece alttan yanıyor. Bazıları sadece üstten yanıyor. Bazılarında da çift fonksiyon var. Yani alttan yakabiliyorsunuz ya da altı söndürüp üstten yakabiliyorsunuz. Ya da ikisini aynı anda yakabiliyorsunuz gibi. Bizimkisi sadece alttan yananlardan ve sanırım çoğunluk bu şekilde. Fırını evdekilerden gene farkı elektrikli olmamasının haricinde işte fan ayarı yok, turbosu yok, kendini temizleme özelliği yok gibi müdahale şansınız sadece ateş üzerinde. Yani ateşi ya fazla açıyorsunuz ya da kısıyorsunuz. Sadece yaptığınız yemeğe müdahale bu şekilde edebiliyorsunuz. Ee, bizimkisi alttan olduğu için, alttan ısıtmalı olduğu için arada sırada yaptığım yemek buna müsaitse ters yüz yapıyorum ki üstü de güzel kızarsın altı gibi. Onun dışında da işte ış, e, ateşi kısıyorum ya da açıyorum. Yapabildiğim şeyler bunlar. Ama e, bence tekne fırınını kullanmak çok kolay. Evdeki elektrikli fırına göre hiçbir farkı yok. Ben evde ne yapıyorsam, evdeki fırında ne yapıyorsam teknedeki fırında da birebir her şeyi yapabiliyorum. Balık da yapıyorum, poğaça da yapıyorum, kek de yapıyorum. Birçok şeyi yapabiliyorum. Şimdi de sizlere çok güzel bir fırında yapılan güzel bir tarif paylaşmak istiyorum. Granola. Ben çok seviyorum. Özellikle marketlerden almıyorum. Çünkü kendim yaptığımda daha lezzetli oluyor.
Granola nedir bu arada Tuna? Bilmeyenler için bir açıklar mısın? Ben de sen hazırlayana kadar granolanın ne olduğunu bilmiyordum açıkçası.
E, granola kuru meyveler ve kuru yemişlerle yapılan ve e, yulafla yapılan, içine tatlandırıcılar da koyuyoruz. İşte isteyenler e, tahin pekmezle yapabiliyor, isteyen içine fındık ezmesi, fıstık ezmesi yapabiliyor. Bunu işte ne bileyim sütünüze katıyorsunuz yaptığınız zaman, e, yoğurdunuza katıyorsunuz. Ben daha ziyade meyve salatalarımın üstüne serpiştirmeyi seviyorum. Böyle kıtır kıtır, sağlıklı, e, canınız tatlı istediğinde böyle birkaç tane yiyebileceğiniz güzel bir atıştırmalık olarak söyleyebilirim. <laughs> Mia dışarı çıkmak istiyor ama.
Mia'cığım şu an annen güzel bir yemek tarifi veriyor. Çekimi sabote etmezsen çok mutlu olurum.
<laughs> Şimdi granola için öncelikle kullanmamız gereken esas malzemeler şöyle. Yulaf ezmesi kullanacağız. Tabii bu markaları kullanmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz markayı kullanın. Çiğ karışık kuru yemiş kullanacağız. Kuru yemişin çiğ olması çok önemli çünkü fırında pişireceğiz. O yüzden öncesinden çiğ olması gerekiyor. Kuru yemişleri tek tek de alabilirsiniz. Mesela çiğ badem, çiğ fındık, işte çiğ kaju, kuru üzüm gibi tatlandırıcı olan şeyleri de tek tek de alabilirsiniz. Ben böyle Migros'larda hazır satılıyor. Bu içinde her şeyi var. Bakayım, e, badem içi, fındık içi, kremberi, iç kabak çekirdeği, kaju. İçinde bir sürü şey var. Bunları hepsini ben kullanıyorum. Bir paketini kullanıyorum. Şimdi o zaman yavaş yavaş başlayalım isterseniz. Öncelikle yapmamız gereken şey bu çiğ kuru yemişlerimizi küçük küçük parçalara ayıracağız. Eğer bölerseniz pişmesi daha kolay olur. Bütün paketi, iki yüz gramlık paketin hepsine minik minik bölüyoruz. Evet, en zahmetli kısmı bitti. Kuru yemişleri birkaç parçaya böldük. Şimdi diğer aşamalara geçebiliriz. Diğer aşamamız nedir? Şimdi granolayı tatlandırmak için farklı şeyler kullanabiliyoruz dedik. Ee, ben ilk başta tahin pekmezle yapıyordum granolayı. Fakat pekmezin ve balın ısıtılmaması gerektiğini öğrendikten sonra başka nasıl acaba tatlandırabilirim granolayı diye düşünürken tabii ki de hurmayla tatlandırmaya karar verdim. Ve bebe maması diğer kullandığım tatlandırıcı. Şimdi önce hurmaları bir kase sıcak suyun içine koyacağım. Mesela bu kadarlık bir kuru yemiş için ne kadar hurma kullanacağım derseniz yedi sekiz tane hurma kullanacağım. Onları sıcak suyun içinde bırakacağım. Yeteri kadar yumuşadıktan sonra da kabuklarını soyacağım, çekirdeklerini çıkaracağım ve mutfak robotundan geçireceğim. Hadi bakalım. Hurmalarımı koydum bir kaseye. Üzerlerine sıcak su koyuyorum. Ve onları bir beş altı dakika kadar sıcak suyun içinde yumuşamaya bırakıyorum. Yumuşayan hurmaları birkaç dakika içinde yumuşuyorlar. Onları kabuklarını soyuyoruz, çekirdeklerini çıkarıyoruz ve minik minik parçalar halinde mutfak robotumuzun içine atıyoruz. Hurmaları birazcık minik minik parçalara böldükten sonra, yani mutfak robotu birazcık daha rahat çeksin diye içine birazcık su koyacağım. Yeterlidir. Bunun kapağını kapayacağım ve mutfak robotunu çalıştıracağım. Hurmalar bakın bu şekilde püre kıvamını aldılar. Şimdi bunun içine şeftali elma püresi koyacağım. Bu bebek maması aslında ama ben bu iş için kullanıyorum. Sonra da bunları beraber çekeceğim. Güzelce birbirine karışmalarını sağlayacağım. Bunun ananaslısı da çok güzel oluyor. Onu da tavsiye ederim.
Bence yeter, gayet güzel karıştılar. Yapmamız gereken şey katılarla sıvıları karıştırmak. Burada minik parçalara ayırdığım kuru yemişlerim vardı. Buna şimdi yulaf ezmesi ekliyorum. Bir bardak ekledim. Baktım böyle göz kararı, bence bir bardak daha alır bu. Bir bardak daha ekledim. Bunu şöyle güzelce karıştırıyorum. Böyle bir hal aldı bu. Yulaflarla kuru yemişlerimizi karıştırdık. Buna püremizi ekleyeceğiz. Çok güzel olmuş. Buna püremizi ekliyoruz. Püreli karışımla e, yulaflı kuru yemişli karışımı bir güzel karıştırıyorum. İyice ıslanması lazım e, kuru yemişlerin, yulafın. Bu arada buna birazcık Hindistan cevizi yağı koyuyorum. Ben burada önceden eritmiştim. Şimdi havalar yavaş yavaş soğumaya başladı. Hindistan cevizi yağımız katılaştı. O yüzden ben bir çorba kaşığı kadar çıkarıp güneşte bıraktım. Onu erittim. Ona ekliyorum buna. Onunla da bir güzel karıştırıyorum. Bir de benim bu tarifte olmazsa olmazım tarçın. Çok yakışıyor. Onu da ekleyeceğim. Bu gayet güzel ıslandı. Biraz tarçın. Çok güzel kokuyor. Göz kararı. Bol tarçınlı. Hmm. Karıştırıyoruz. İsterseniz elinize bir eldiven giyip ya da giymeden elinizle de mıncırabilirsiniz. Bunu fırına vereceğiz. O yüzden fırın tepsimize yağlı kağıt sereceğiz. Bunu bir güzel yayacağız. Fırınımızı açacağız. Şöyle bir kere daha bir karıştırayım spatulayla. Bunu böyle fırın tepsimize bir güzel yayacağız. Sıkışık sıkışık yayıyorum. Çok da aşırı sıkışık olmasın. Ne zamandır da yapmıyorduk bunu. Güzel oldu. Sabahları meyve salatalarımızda yeriz.
Yanında oradaki bekleyişini çekmek istiyorum şöyle.
Aşkım sen niye bekliyorsun? Sana mama vereceğim zannediyorsun değil mi? Artık fırınımızı yakabiliriz çakmağımızla. Çünkü granolamız fırına girmeye hazır. Bakınız. Bence çok güzel gözüküyor ve inanılmaz güzel kokuyor. Fırınımızı yakalım.
Çok yüksek açmıyorum. Orta ateşle kısık ateş arasında açıyorum çünkü çok çabuk yanıyor. Ve üst rafa koyuyorum. Ve fırını kapatıyorum. on beş dakika kadar bu şekilde pişecek. Bir on beş dakika sonra spatula ile bir güzel karıştıracağım. Alt üst yapmaya çalışacağım. Pişmeyen yerlerinin de pişmesini sağlayacağım. Bir beş on dakikada öyle pişireceğim. Fırında tutacağım. Ondan sonra granolamız herhalde yemeğe hazır olacak. Evet. on on beş dakika fırında kalan granolalarımıza bir bakalım bakalım. Acaba olmuşlar mı ya da çevirmeye ihtiyaç duyuyorlar mı? Ah, çok güzel kokuyorlar. Şöyle bir koyalım, fırınımızı kapayalım. Ben arada bir kere karıştırdım bunu. Bence şimdi bir kere daha şöyle bir karıştırıp bir beş dakika daha fırında tutalım. Sonra bu granolalar bence hazır. Üf, çok güzel kokuyor.
Nasıl olmasını istiyorsun Tuna?
Biraz kıtır kıtır olmasını istiyorum. Şu an daha biraz yumuşak gözüküyor.
Yumuşak daha değil mi?
Yani olmaya çok yaklaşmış, çok az kalmış. Ama bir beş dakikası daha var. Hadi tekrar fırına çocuklar. Yüzümü kara çıkarmayın. Azıcık daha dursunlar bakalım. Evet, bir beş dakika daha fırında tuttuktan sonra granolamızı artık fırından çıkarmaya hazır olduğunu, olduğumuzu düşünüyorum. Fırını kapattım zaten. Kapağını açıyorum. Efsane güzel kokular yayılıyor bütün teknenin içine. Tata! Biraz böyle yanmış gibi gözüküyor ama asla yanmış değil. Çok güzel tutturduğumu düşünüyorum ayarını. Şöyle bir karıştıracağım. Sonra bunu burada yalnız başına soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra çok güzel olacak. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Biraz beklemesi zor oldu ama yeteri kadar granolamız soğudu. Bence artık tadına bakabiliriz. Kıtır kıtır olmuş bir kere. Hmm, ben çok beğendim.
Hmm.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Bunları nasıl saklamayı düşünüyorsun şimdi?
Ha, bunu kavanoza koyacağım. Şurada benim granola kavanozum var. Buna koyacağım.
Aa, benim yasak, bana yasak olan kavanoz.
Sen hemen bitiriyorsun çünkü.
Ama çok lezzetli.
Bunu buna koyacağım birazdan. Buzdolabında saklıyorum genelde. Ama hava artık çok sıcak değil. O yüzden bence oda sıcaklığında da kalabilir. Zaten bizde bir hafta falan pek durmuyor. Üç günde bitiyor genelde <laughs> granola.
Ama siz daha uzun süre kalacaksa, muhafaza etmeniz gerekiyorsa bence bunun gibi bir kapaklı kavanoza koyup buzdolabında da saklayabilirsiniz. Umarım tarifi beğenmişsinizdir ve siz de teknenizde ya da evinizde, fırınınızda yapmak istersiniz. Yaparsanız benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu tarz böyle minik minik e, tüyolar ya da yemek tarifleriyle ilgili videolar çekmeyi düşünüyoruz. Tekne fırını ile ilgili merak ettiğiniz başka bir şeyler varsa siz bu tarifi denerseniz ve yaparsanız, beğenirseniz ya da beğenmezseniz gene yorumlardan paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar. Sailing Mia'dan hepinize sevgiler.